Varsayım tanım olarak şu şekilde sevgili arkadaşlar. Olmamış bir durum veya olayı olmuş kabul etmektir. Olmamış bir durum veya olayı olmuş kabul etmeye biz varsayım diyoruz. Aslında kelimenin tanımı varsayım sözcüğünden de çıkabilir. Saymak kelimesini duymuşsunuzdur. Hani saymak hangi anlama gelir? Burada sayı saymak anlamında değil. Hani mahalle arasında maçlar yapardık, o maçlarda goller olurdu ve biz onu saymazdık, bunu saymıyoruz diye çığlıklar atardık. İşte bu şekilde kabul etmiyoruz veya kabul ediyoruz anlamında saymak sözcüğünü kullanırdık. Ev sahibi biz çıkarken misafirlikten arkamızdan şu sözü söyler en son çıktığımızda, bunu saymıyoruz, yani kabul etmiyoruz. Aynı mantık burada da var sevgili arkadaşlar. Var kabul etmek. Neyi var kabul ediyorsunuz? Olmamış bir durum veya olayı. Biraz sonra size bir cümle yazacağım. Bu yazacağım cümleyi sevgili arkadaşlar varsayım cümlesi mi değil mi diye değerlendireceksiniz. Ancak bunu değerlendirirken sevgili arkadaşlar dikkat edin. Bir durum veya olayın olmuş kabul edilip edilmediğine bakmanız lazım. Yarın yağmur yağabilir. Bu cümle varsayım cümlesi mi? Değil. Neden değil? Çünkü burada kabul edilen bir şey yok. Aslında olabilecek iki şeyden bahsediliyor. Yarın yağmur yağabilir de yağmayabilir de. O zaman bu cümleyi sevgili arkadaşlar biz ihtimal yani olasılık cümlesi olarak değerlendireceğiz. Olasılık yani yarın yağmurun yağabileceği gibi yağmayacağı bir durum da söz konusu. Varsayım cümlesi bu değil. Aslında varsayım cümleleri çok daha kolay bulunabilir. Çünkü varsayım cümlesini yapan bazı ifadelere ihtiyacımız var. Yazalım. Tut ki, diyelim ki, farz edelim ki, varsayalımın kendisi de var. Varsayalım ki, düşünelim. Bu ifadelere bakarsanız sevgili arkadaşlar, bunlar bir cümlede yer alıyorsa bu cümle varsayım cümlesi olacaktır. Yoksa da varsayım cümlesi olmayacaktır. Tut ki karnım acıktı, kedimi yedim. Diyelim ki K P S S'yi kazandık. Farz edelim ki projeyi zamanından önce bitirdik. Varsayalım ki istediğimiz siparişler gelmedi. Veya bu konuda çok başarılı olduğumuzu düşünelim. Bu cümlelerin hepsi de varsayım cümlesi oldu. Peki ilk cümleyi yani olasılık cümlesini varsayım cümlesi yapalım. Yarın yağmurun yağdığını düşünelim. Farz edelim. İşte şimdi varsayım cümlesi oldu sevgili arkadaşlar. Bunun dışında varsayım cümlesinden sonra